Dışarı alın. Arka demir büyük kapıda.
Çok iyi yani. İyi.
Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Çok güzeldi. Karşılamamız da çok güzeldi. Mutluyum, heyecanlıyım. Bu kadar.
2025-2026 eğitim öğretim yılının okulumuz öğrencilerine, velilerine, öğretmenlerine hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Şu anda 5. sınıflarımızda 125 öğrencimiz var. Bu yıl Yunus Emre Ortaokulu olarak, Karaman'ın ilk ortaokulu olarak farklı bir başlangıç yaptık. Öğrencilerimizden bir tanesini nostaljik bir kıyafetle klasik zil çalarak derslerimize başladık. Ayrıca belediyemizden bando takımı gelerek okulumuzda öğrencilerimiz için kısa bir sunum yaptılar. Belediye başkanımıza, bando takımımıza, diğer emeği geçenlere ayrıca teşekkür ediyoruz.
Yani dengesi görüyorum zaten de.